Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitget borsasının yapmış olduğu beş dolarlık airdrop'tan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz videolardan anında haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bitget borsası yeni bir Türkler özel kampanya düzenliyor. Şimdi detaylarından bahsedeceğim sizlere. Öncelikle etkinlik süresi yirmi Kasım'da başladı ve yirmi yedi Kasım gece saat on ikiye kadar devam edecek. Etkinliğin detaylarına bakacak olursak, etkinlik ve etkinlik iki için tüm kullanıcıların etkinliğe şimdi kayıt olun butonuna basması gerekmektedir diyor. Etkinlik birde kayıt olup K Y C yapan ve spot veya vadeli işlemlerde bir al sat yapan kişiler beş dolarlık U S D T kazanacaktır. Ve bunun yanında on şanslı kullanıcı da yeni kayıt olup ve görevleri yerine getiren on şanslı kullanıcı da iki yüz dolarlık Amazon hediye kartı kazanacaktır. Etkinlik ikide ise hem eski hem yeni kullanıcılar özel. Referans linkiyle arkadaşlarınızı davet edip arkadaşlarınız da K Y C işlemi yaptıktan sonra spot veya vadeli herhangi bir miktarda al sat yaptıktan sonra iki tarafta beş dolar kazanıyor arkadaşlar. Etkinlik sırasında her üç başarılı arkadaşını davet eden kullanıcılar on dolarlık, on başarılı arkadaşını davet eden kullanıcılar da elli dolarlık spot bonusu alabiliyor. Bildiğiniz gibi bunlarla işlem yapıp karını nakit olarak çekebiliyoruz. Bunun yanında da üçten fazla başarılı yeni kullanıcı davet eden üç şanslı kullanıcı da beş yüz dolarlık Amazon hediye kazanacaktır. Yani üçten fazla referans getirebilen her kişi hem iki yüz dolarlık hem de beş yüz dolarlık Amazon hediye kartına kazanma şansına sahip olacaktır. Ödüller etkinlik bitiş tarihinden sonraki yedi üç gün içerisinde kullanıcıların hesabına geçecektir. Yani arkadaşlar buraya yeni kullanıcılar kayıt olup K Y C yapıp bir spot işlemi yapınca beş dolar ve referans getirdikçe de her referansa da beş dolar kazanıyor. Ref hem referans sahibine hem de referans olan kişi beşer dolar kazanıyor. Peki şimdi nasıl yapacağız? Onlardan bahsedelim. Açıklamaya bırakacağım referans linkine tıkladığınızda böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Mail, şifre oluşturup sign up dedikten sonra mailinizi onaylıyorsunuz, telefon numaranızı onaylıyorsunuz ve hesabınıza girmiş oluyorsunuz. Hesaba girdikten sonra arkadaşlar buradaki kişi simgesine tıklayıp kimlik doğrulaması bölümüne tıkladığımızda buradan kimlik onay-, onayımızı bildiğiniz gibi kimlik ön yüzü, arka yüzü ve selfie ile kimlik onayımızı tamamlıyoruz ve beş dakika içerisinde kimliğimiz onaylanmış oluyor. Kayıt olup K Y C işlemi yaptıktan sonra da varlıklar bölümüne gelip yatır dediğimizde biz buraya herhangi bir miktarda U S D T de gönderebiliriz, T R X de gönderebiliriz. Örneğin fee ücreti düşük olduğu için T R X'e tıkladığımızda biz bu adresi alıp başka bir borsadan beş altı dolarlık bir yatırım yapıp daha sonra spot'a gelip spot işlemlerden burada bir kere al sat yapmamız takdirinde ve fee ücreti ödemiyoruz arkadaşlar. Kaybımız olmuyor. Bir kere al sat yaptıktan sonra U S D T paritesinde al sat yapabiliriz. Bir kere al sat yaptıktan sonra bu kampanyaya katılmış oluyoruz. Ve ben bu sayfanın linkini de açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Bu sayfaya geldiğimizde etkinliğe şimdi kayıt olun linkine tıkladıktan sonra şimdi katıla tıklıyoruz ve kayıt başarılı diyor arkadaşlar. Biz bu işleme kayıt olmuş oluyoruz. Daha sonra yine referansa da beş dolar getirdiği için referans linkimizi arkadaşlarımıza paylaşabiliriz. Arkadaşlarımıza K Y C ve spot işlemleri yaptıktan sonra hem referans olan kişi hem de referans sahibi beşer dolar kazanıyor. Güzel bir etkinlik arkadaşlar. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi iki gece tarihlerinde son bulacak. Ne kadar referans kasabilirsek o kadar çok kazanırız. Kesinlikle işlemleri yaptıktan sonra etkinliğe şimdi kayıt olun butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.